Gecenin karanlığına inat, gökyüzünde tüm görkemiyle yükselen dolunay, yalnızca bir doğal olay değil, aynı zamanda kadim çağlardan beri insanlık için bir rehber, bir enerji kaynağı olmuştur. Onun ışığında büyüyen tohumlar, aydınlanan yollar ve güçlenen ruhlar vardır. Dolunay, yalnızca fiziksel dünyamızı değil, ruhsal dünyamızı da etkileyen güçlü bir enerjiyi temsil eder. Eski bilgelikler bize dolunayın bir tamamlanma ve bolluk zamanı olduğunu söyler. Bu, tıpkı bir ağacın yıllar süren büyümenin ardından ilk meyvesini vermesi gibi emeklerimizin sonuçlarını toplama anıdır. Peki neden dolunay bu kadar özeldir? Çünkü dolunay, evrenin tüm enerjisini en yüksek seviyeye çıkardığı, titreşimlerin en yoğun olduğu bir zamandır. Tıpkı denizlerin dolunayla kabarması gibi, hayatlarımızda da bu enerji dalgalarını hissederiz. Fakat bu enerjiyi yönlendirmek, yaşamımıza bolluk ve bereketi çekmek bizim elimizdedir. Tıpkı bir nehri doğru kanallara yönlendirirsek verimli bir tarla sulayabileceğimiz gibi. Dolunay enerjisini doğru ritüellerle yönlendirdiğimizde hayatımızda mucizeler yaratabiliriz. Bir an için gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Maddi sıkıntılarınızın eridiği, huzurlu ve bereketli bir yaşamın içinde olduğunuz bir an. Borçların sizi sıkıştırmadığı, gelecek kaygılarından özgürleştiğiniz bir dünya. İşte Dolunay, bu hayali gerçeğe dönüştürmek için evrenin size sunduğu bir fırsat gibidir. Eski bir hikaye vardır. Bir bilge kadının hikayesi. Bu kadın her dolunayda eline bir kasenin içine koyduğu suyu alır ve ay ışığında durarak şunu dile getirirdi. Tüm eksiklerimi tamamlayan, ruhumu ve yaşamımı bereketle dolduran enerjiyle birleşiyorum. Zamanla çevresindeki insanlar bu kadının hayatındaki değişimi fark etmeye başladılar. Maddi sıkıntılar içinde olan bu kadın zamanla fırsatlarla çevrelenmeye, bereketli bir yaşam sürmeye başladı. O günden sonra kasabaya her dolunayda insanlar gelir ve aynı ritüeli yaparlardı. Bu sadece suya bir dilek fısıldamak gibi görünebilir ama asıl mesele o anda evrenle uyumlanmak ve enerjiyi doğru yönde kullanmaktı. Hayal edin. Bir ormandasınız ve yollar karanlık. Her şey belirsiz. Hangi yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. İşte tam o anda dolunayın ışığı ağaçların arasından süzülüp yolunuzu aydınlatıyor. O ışık yalnızca yönünüzü bulmanızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda içinizdeki gücü de ortaya çıkarır. Maddi sıkıntılarla mücadele eden birçok insan bu umudu kaybetmiş olabilir. Ama evrenin mesajı nettir.
Ne kadar karanlık olursa olsun, dolunay mutlaka ışığını gönderecek. Bu videoda dolunayın sihirli enerjisini hayatınıza nasıl çekebileceğiniz, her biri umut dolu, etkili ve kolayca uygulanabilir olan 5 ritüeli sizinle paylaşacağım. Bu ritüeller sadece refah ve bolluk enerjisini çekmekle kalmaz, aynı zamanda içsel gücünüzü ve inancınızı da yeniden canlandırır. Kırmızı kurdele bağlama ritüeli, enerjiyi dengelemek ve koruyucu bir etki yaratmak amacıyla uygulanan eski bir gelenektir. Bu ritüel, özellikle Mars gezegeninin etkilerinin yoğun hissedildiği dönemlerde yapılır. Mars, dönüşüm, mücadele ve koruyucu enerjiyi temsil ettiğinden, kırmızı kurdele bu enerjiyi dengelemek ve olumlu yönde kullanmak için bir araç olarak görülür. Ritüeli gerçekleştirmek için ince bir kırmızı kurdele seçilir ve sol bileğe bağlanır. Bağlama sırasında olumlu niyetler dile getirilir. Örneğin, hayatıma bolluk ve bereketin özgürce akmasına izin veriyorum, yaşamımda tüm mücadeleler kolaylıkla çözülüyor ve bana huzur getiriyor, attığım her adım bereket tohumları ekiyor ve büyütüyor. Bu olumlamalar ritüelin enerjisini güçlendirir. Düğümü sıkı ama rahat bir şekilde atmak önemlidir. Önemli olan bağlama esnasında niyetlerinizi net bir şekilde zihninizde canlandırmaktır. Düğüm attıktan sonra kurdele bileğinizde 2-3 gün boyunca kalmalıdır. Daha uzun süre taşımak isterseniz bir sonraki dolunay veya yeni aya kadar bilekte tutabilir. Kurdele çıkarıldığında yakılabilir veya doğaya uygun bir şekilde saklanabilir. Alternatif olarak kurdeleyi sevdiğiniz bir bitkiye veya ağaca bağlamak da mümkündür. Kırmızı kurdele aynı zamanda enerji alanınızı korumaya yardımcı olur ve pozitif titreşimleri yaşamınıza çekmek için bir sembol haline gelir. Bu basit ama etkili ritüel, geçmişten günümüze aktarılan güçlü bir gelenek olarak manevi koruma sağlar. Bereket kavanozu ritüeli, bolluk, zenginlik ve refah enerjisini hayatınıza çekmek için oldukça etkili bir yöntemdir. Bu ritüelde kullanılan her unsurun derin bir anlamı vardır ve enerjinizi güçlendirmek için seçilmiştir. Budist öğretilerinde pirinç hem fiziksel hem de ruhsal beslenmeyi temsil eder. Bolluk enerjisini çekmek için bir avuç pirinci kavanozun tabanına yerleştirin. Üzerine bir altın veya gümüş bozuk para koyun. Bu maddi zenginliği sembolize eder. Ardından bir tarçın çubuğu ekleyin. Tarçın, yaşam enerjisini yükselten bir baharat olarak bilinir. Defne yaprağı, dileklerin ve hedeflerin gerçekleşmesi için kullanılan kadim bir semboldür. Bir defne yaprağının üzerine kısa ve öz bir bolluk dileği yazın. Örneğin, Evime bereket akıyor. Bu dilek niyetinizi somutlaştırır ve evrene net bir mesaj gönderir. Bunu da kavanoza yerleştirin. Kavanozu hazırladıktan sonra ellerinizle tutun ve gözlerinizi kapatarak zenginlik ve bereket dolu bir hayatı hayal edin. Bu hayali zihninizde canlandırırken şu cümleyi tekrar edin. Evrenin sınırsız bolluğu bana akıyor, hayatımda zenginlik sürekli artıyor. Dolunayın enerjisini ritüelinize dahil etmek için kavanozu dolunay ışığında bırakabilirsiniz. Bu ışık niyetinizi güçlendirecek ve enerjiyi aktive edecektir. Kavanozu mutfak veya oturma odası gibi bereketle ilişkilendirilen bir köşeye yerleştirin. Her ay kavanozun içeriğini yenileyerek niyetlerinizi tazeleyebilirsiniz. Enerji temizliği ve para çekme ritüeli hem yaşam alanınızdaki hem de kişisel enerjinizdeki negatif etkileri temizlemek ve bolluk enerjisini çekmek için oldukça etkili bir yöntemdir. Dolunaydan önce evinizdeki eski ve sıkışmış enerjileri arındırmak için adaçayı veya Palo Santo kullanarak bir tütsüleme işlemi gerçekleştirin. Tütsüyü yakın ve evinizin köşelerinde gezdirerek bu alanı negatif enerjilerden temizliyor ve bolluk enerjisine açıyorum şeklinde bir niyet edin. Bu adım yeni enerjilere yer açmanızı sağlayacaktır. Dolunay gecesi sakin bir köşede mumunuzu yakın ve yanınıza bir kase su alın. Elinize yeni bir bozuk ya da kağıt para alın. Parayı su dolu kasenin üzerine tutun ve gözlerinizi kapatarak şu niyeti yüksek sesle veya içten söyleyin. Bu para bolluk enerjisini temsil ediyor. Hayatıma sürekli zenginlik ve refah çekiyorum. Niyet ederken paranın ışıkla dolduğunu ve bereket enerjisiyle yüklendiğini hayal edin. Son olarak bu parayı cüzdanınıza koyun ve asla harcamayın. Bu para sizin için bolluk enerjisini çeken bir mıknatıs olacak ve yaşamınıza bereket dolu kapılar açacaktır. Pirinçle bereket ritüeli cüzdanınıza sürekli bolluk ve bereket enerjisi çekmek için etkili ve kolay bir yöntemdir. Küçük bir kese ya da kumaş torba seçin. Bu kese enerjiyi taşıyacak ve koruyacak bir sembol görevi görecektir. İçine bir avuç pirinç koyun. Pirinci koyarken her bir tanenin bolluk enerjisi taşıdığını ve hayatınıza bereket getirdiğini hayal edin. Bu adımda olumlu düşünceler ve güçlü bir niyet çok önemlidir. Ardından kesenin içine altın ya da gümüş renkli bir bozuk para yerleştirin. Parayı yerleştirirken şu niyeti söyleyebilirsiniz. Cüzdanım, kasam ve hayatım her zaman dolu. Ben bolluğun doğal bir parçasıyım ve bereket enerjisini hak ediyorum.
Evrenin sonsuz kaynaklarına güveniyorum. Bana gereken tüm fırsatlar ve kaynaklar tam zamanında geliyor. Bu cümleleri içten bir şekilde tekrarlamak enerjiyi daha güçlü bir şekilde yönlendirir. Torbanız hazır olduktan sonra onu cüzdanınızda veya çantanızda taşıyın. Bu sembolik obje her an sizinle olacak bir bolluk kaynağıdır. Düzenli aralıklarla, özellikle dolunay gibi güçlü enerjilerin hissedildiği zamanlarda pirinci yenileyerek ritüelin enerjisini tazeleyin. Eski pirinci doğaya, bir toprağa bırakabilirsiniz. Su, arındırıcı bir element olarak dolunay enerjisini taşıyarak eski enerjilerden kurtulmanıza ve yenilenmenize yardımcı olur. Ritüel için temiz bir bardak su hazırlayın. Mümkünse doğal bir kaynak suyu ya da içilebilir bir su kullanın. Dolunay gecesi su dolu bardağı açık bir alana, dolunay ışığını direkt alabileceği bir yere bırakın. Eğer dış mekan mümkün değilse pencere kenarı da yeterli olacaktır. Suyu bu şekilde birkaç saat boyunca dolunayın enerjisiyle doldurun. Dolunayın suya nüfuz ettiğini ve suyun eski enerjilerden arınmanıza yardımcı olacak güçlü bir arındırıcıya dönüştüğünü hayal edin. Bu sırada şu niyeti söyleyebilirsiniz. Bu su beni eski enerjilerimden arındırıyor ve hayatıma yenilik, bolluk ve huzur getiriyor. Ertesi sabah bu suyu kullanarak yüzünüzü yıkayın veya birkaç yudum için. Yıkarken eski enerjilerin aktığını ve yerine taze, pozitif enerjinin geldiğini hissedin. Alternatif olarak suyu evinizin girişine serpebilirsiniz. Bu, yaşam alanınızı da temizleyecek ve bereket enerjisini davet edecektir. Ritüeller, kadim bilgilerin yansıması ve yaşamımıza bilinçli bir dokunuş katmanın yollarıdır. Dolunay enerjisiyle birleşen bu uygulamalar, içsel ve dışsal dünyamızda olumlu bir değişim yaratır. Her niyet, evrene gönderilen bir mesajdır ve her ritüel bu mesajı güçlendiren bir araçtır. Hayatınıza bolluk, bereket ve huzur çekmek için öğrendiğiniz bu yöntemleri uygulayarak dönüşüm gücünüzü açığa çıkarabilirsiniz. Dolunay gecesinde ritüellerinize ek olarak kısa bir meditasyon yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatıp dolunay ışığını zihninizde canlandırarak derin nefeslerle bolluk ve huzurun içinize aktığını hayal edin. Unutmayın, her ritüel yeni bir başlangıçtır. Dolunay ışığı yolunuzu aydınlatsın, niyetleriniz bereketle taçlansın, sevgiyle kalın.